Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. beşinci sınıf matematik kitabı alıştırmalarının çözümleriyle devam ediyoruz. Bugün elli ikinci sayfadaki alıştırmalarımızı çözeceğiz. Konumuz toplama işleminde, çarpma işleminde, bölme işleminde tahmin. Başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve eğer konu istekleriniz olursa burası önemli. Sayfa numarasını ve kitabın adını yazmanız yeterli. Ben fırsat buldukça sizin için hem konu anlatımlarını hem de alıştırma çözümlerini yapacağım. Biz sadece cevap yapmıyoruz biliyorsunuz. Biz hem çözümleri yapıyoruz hem de kısaca konuyu anlatmış oluyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz diyor. Tahminlerinizi karşılaş, gerçekle karşılaştırın diyor. Şöyle tahminleri nasıl yapıyorduk? Yaklaşık olarak sayılara yuvarlama yaparak yapıyorduk. Mesela kırk, otuz altı sayısı kırka yakındır. on dört sayısı ona yakındır. dört kere on dört yüz. dört kere bir dört, iki sıfır ekle dört yüz civarı çıkması gerekiyor. Tahminimiz bu. Gerçek sonuç için de çarpma işlemi yapacağız. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere üç on iki, ikiye ekle on dört. bir ile çarpacağım. bir kere altı altı, bir kere üç üç. Artık toplayabilirim. dört sıfır bir ekle beş yüz dört. Evet, tahminimizden çok uzak çıktı. Ama bu şekilde tahmin yapılıyor. Çünkü bu sayılar biraz yuvarladığımız sayılara uzak olduğundan dolayı mesela otuz altı kırka uzak, biraz fark çıktı. İkinciye gelelim. kırk dokuzu elli kabul etsek, yirmi biri de yirmi kabul etsek, beş kere iki on, iki sıfırı ekle yüz, yani bin pardon. Tahminim bin civarı olacak diyorum. Gerçek sonucu bulalım. bir kere dokuz dokuz, bir kere dört dört, iki kere dokuz on sekiz, elde var bir, iki kere dört sekiz, bir ekle dokuz. Hemen toplayalım. dokuz, dört sekiz daha on iki, elde var bir, dokuza ekle on. Evet, gerçek sonuç bin yirmi dokuz, tahminim ise bin çıktı. Bayağı yaklaştım. Geçelim. Buradakini, bunu yüz kabul etsek, alttakini de yetmiş kabul etsek, yedi kere bir yedi. Sonra sıfırlarımızı eklersek yedi bin civarı çıkmasını tahmin ediyorum. Tahminimize bakalım yaklaşacak mıyız? Hemen çarpmaya başlıyorum. Hatta çarpmaları farklı renkte yapayım. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. yedi, üç kere sıfır, sıfır iki ekle. üç kere bir üç. yedi ile çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz, elde var dört. Şunları silelim. yedi kere sıfır sıfır, dörde ekliyorum. yedi kere bir yedi. Artık toplayabiliriz. bir, iki, dokuz daha on bir, elde var bir. üç, dört daha yedi, bir ekle sekiz, yediyi de topla. Tahminim yedi bindi. Gerçek değer yedi bin sekiz yüz on bir oldu. Bu tahmin de biraz uzak oldu. Yine çok fazla yaklaşamadık.
Devam edelim. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Yine tahmin edelim. Bunu iki yüz elli kabul edelim. iki yüz elliye yakın. Bu da yüz elliye yakın. Tabii bu, bu şekilde de çarpmak biraz zor olacak. Burada tahmini şöyle yapalım. O, o sıfırlar cepte kalsın. iki tane unutmayın. yirmi beş. on tane yirmi beş iki yüz elli. beş tanesi yüz yirmi beş. altı yüz, üç yüz yetmiş beş falan çıkıyor. üç yüz yetmiş beş. Sonra da sıfırlarımı yanına koyuyorum. otuz yedi bin beş yüz civarı bir şey çıkması gerekiyor tahminen. Bakalım tahminimize yaklaşacak mıyız? sekiz kere bir sekiz. sekiz kere dört otuz iki. Elde var üç. sekiz kere iki on altı. üç ekle on dokuz. beş ile çarpıyorum. beş kere bir beş. beş kere dört yirmi. sıfır elde var iki. Bu arada çarpma işlemini biliyorsunuzdur herhalde. Onu tekrarında yapmıştık. Bilmiyorsanız kanalımızda çok güzel videolar var bu konuyla ilgili. beş kere iki on. iki de elde on iki. Unutmayalım. bir ile başlıyoruz. bir kere bir bir. bir kere dört dört. bir kere iki iki. Toplamaya başlayalım. sekizi indirdim. iki beş daha yedi. dokuz bir daha sıfır elde var bir. bir iki dördü toplarsam altı yedi. bir de elde sekiz. üçü, üçü yazdık. bir iki daha üç. Ne çıktı bakın. Gerçek sonuç otuz sekiz bin çıktı. Biz de otuz yedi bin civarı bulmuştuk. Bu sefer son sayıda da tahminimize çok yaklaşmış olduk. Şöyle küçültelim. Hepsini birden görün. Tamam, geçelim ikinci sorumuza. Bu sorular biraz uğraştırdı bizi ama yapacak bir şey yok. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. İşlemlerin sonuçlarını bularak tahminlerle karşılaştırınız. Bölmede tahmin. Ben bunu otuz kabul etsem on olur. Tahminim on civarı çıkacak. Tabii bunu bulmak kolay ama ben anlayasınız diye, mantığını anlayasınız diye böyle yapıyorum. Ne yapacağız? otuz yediyi gerçekten üçe bölerseniz, otuz yediyi üçe bölelim. üçte üç bir kere var. bir kere üç üç. Çıkardım sıfır, yedi. yedide üç iki kere var. Bakın gerçekte on iki çıktı, tahminim ondu. Küçük sayılar için tabii bu kadar detay yapmaya gerek yok. Ben bunu otuz beş, otuz altı kabul ederim. O, o da on iki kere olur zaten. yüz seksen iki mesela bunlarda tahmin yapabilirsiniz. Bu yüz seksen olarak kabul edersem ne olacak? on sekizde dokuz iki kere var ya. Bu da yirmi civarı olacak diyorum. Tahminim bu şekilde. Gerçek sonuç bulalım. yüz seksen iki bölü dokuz. on sekizde dokuz iki kere var. iki kere dokuz on sekiz. Çıkar sıfır sıfır. ikiyi aşağı indirdim. İşlem yapmadığım için sıfır koydum. Evet, tahminimle birebir aynı çıktı. Bir sonraki dört yüz otuz beşi yirmi bire böleceğim. Ben bunu yirmi kabul etsem dört yüz olsaydı yirmi kere olacaktı. dört yüz yirmi olduğu için yirmi bir kere vardır diyorum. Tahminimi yaptım. Gerçek sonuç bulalım. dört yüz otuz beş bölü yirmi bir.
kırk üçte yirmi bir, iki kere var. iki kere yirmi bir kırk iki, çıkardım bir. beşi aşağı indirdim. on beşte olmadığı için indirdim, işlem yapmadım, sıfır koydum. Yani yirmi kere var. Tahminim yirmi birdi. Cevabım yirmi çıktı. Yine çok yaklaşmış olduk. Son sorumuza bakalım. dört bin dokuz yüzü beş bin olarak kabul etmek istiyorum. kırk dokuzu da elli olarak kabul etmek istiyorum. elliye çok yakın. Şurası çok kötü oldu. Şöyle geri saralım. Tekrar yazayım da kafanız karışmasın. Burası elli. Ne olacak? Bakın beş binde sıfırlar giderse beş yüz beşe bölersen tahmini yüz çıkacak. Tahminimiz yüz. Gerçek sonuca bakalım ne çıkacak. dört bin dokuz yüz on yedi bölü kırk dokuz. Bu da çok uğraştıracak bizi ama yapacak bir şey yok. kırk dokuzda kırk dokuz bir kere var. bir kere kırk dokuz kırk dokuz. Çıkar sıfır sıfır. biri aşağı indirdim. birde kırk dokuz var mı? Yok. Ondan dolayı bir sıfır koydum. yediyi aşağı indirdim. yedide kırk dokuz var mı? Yani on yedide yok. Bir sıfır koydum. Evet, burada da yine tam olarak tahminimizi tutturmuş olduk. Evet, alıştırmamız bu şekilde sevgili gençler. Biraz konumuzdan dolayı bayağı işlem yapmak zorunda kaldık. Onun için biraz uzun sürdü. Tamamını böyle görebilirsiniz. Şöyle de ayırayım soruları. Daha iyi görürsünüz. Videoların devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca konu istekleriniz, çözmemi istediğiniz alıştırmalar olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ekrandaki logodan kanalıma abone olabilir, yanındaki kutulardan tüm videolara ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.